5, 4, 3, 2, 1.
Selamlar. Yeni yılınız mübarek olsun.
Nasıl Ergan'da yılbaşı coşkusu?
Ergan'da mükemmel yeni yıl coşkusu yaşadık. Teşekkürler.
Hamıya salam, Azərbaycana salamlar göndərirəm və yılbaşı Ergan Dağında çox möhtəşəm idi.
Teşekkür.
Rusça'da.
Барлығыңызға сәлем, Қазақстаннан бір сәлем. Мерекелеріңізбен, жаңа жыл мерекесі құтты болсын.
Yedim oğlum.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Erzincan Ergan Dağı Kayak Merkezi'nde yüzlerce kayakçıyla gece kayağı yaparak yeni yıla girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. 2025 yılında sağlık, huzur, mutluluk ve kış sporları başta olmak üzere bütün sporculara Ergan Dağı Kayak Merkezi'nde bekliyoruz. Yeni yılınız güzel geçsin.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.